Bahanelere sığınmak yok. Alışkanlıkların sürdürülmesi. Yazan ve seslendiren Esra Kapılı. Hepimizin geçmişten gelen ve bazen bilinçli, bazen de otomatik olarak gerçekleştirdiğimiz alışkanlıkları vardır. Ancak hayatımızda değişiklik yapmaya karar verdiğimizde yeni bir alışkanlık edinmek ve bunu sürdürülebilir kılmak zaman alabilir. Yeni bir alışkanlık edinmenin sürekliliği hakkında pek çok farklı görüş var. Yaygın olarak bir alışkanlığın kalıcı olabilmesi için 21 gün gerektiği söyleniyor. Ancak bu süreyi 33 gün olarak belirten kaynaklar da mevcut. En güncel araştırmalar ise bu sürenin aslında 66 gün olduğunu vurguluyor. 2009 yılında Philip Paleli ve meslektaşları tarafından yapılan bir araştırma, bir alışkanlığın tam anlamıyla oturması için gereken sürenin ortalama 66 gün olduğunu ortaya koymuştur. Bu süre kişinin alışkanlığına, yaşam tarzına ve çevresel faktörlere göre değişiklik gösterebilir. Ancak 66 gün sürdürülebilirlik açısından kritik bir eşik olarak kabul ediliyor. Yani yeni bir alışkanlık kazanmak ve bunu otomatik hale getirmek için en az 2 ay boyunca düzenli olarak uygulamak şart. Bu bilgi ışığında hayatımıza yeni bir alışkanlık eklemek istediğimizde bilinçli olarak 66 günlük süreyi hedefleyebiliriz. Böylece alışkanlıklarımızı sürdürülebilir ve kalıcı hale getirme olasılığımızı arttırabiliriz. Kendi hayatımda da yeni bir alışkanlık edinme sürecinden geçtim ve bu deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kişisel gelişim eğitiminde duyduğum ve daha önce hiç uygulamadığım bir yöntem olan şükür defteri tutmaya başladım. Yaklaşık bir yıldır her akşam 5-10 dakika ayırarak gün içinde öğrendiğim yeni bilgiler, tanıştığım insanlar, bana huzur veren olaylar ve sahip olduklarım için birkaç cümleyle şükranlarımı yazıyorum. Bu alışkanlık hayatıma önemli bir olumlu katkı sağladı. Psikoloji literatüründe de şükretme pratiğinin ruh sağlığı üzerindeki olumlu etkileri sıklıkla vurgulanır. Şükretme alışkanlığının bireylerin genel mutluluk düzeylerini arttırdığı, stres ve depresyon semptomlarını azalttığı kanıtlanmıştır. Şükür defterine yazdıkça sanki bir çekim yasası devreye giriyor ve zihnim daha olumlu düşüncelerle doluyor. Bu süreç farkında olmasak da pozitif enerji yaymamıza ve çevremizde olumlu bir etki yaratmamıza olanak sağlıyor. Hedeflerin belirlenmesi ve alışkanlıkların sürdürülmesi.
Her yıl birçok insan yeni yıl gelmeden önce yeni hedefler ve dilekler listesi oluşturur. Ben de bu alışkanlığı sürdürenlerden biriyim. Yeni bir yıla girmeden önce geçmiş yılda belirlediğim hedeflerimi gözden geçiririm. Gerçekleştirdiğim hedeflerimin üzerini çizer, gerçekleşmeyenleri ise yeni yıldaki hedef listeme eklerim. Hedeflerimin bazıları kısa vadede gerçekleştirebileceğim türden olsa da bazıları daha uzun vadeli planlar gerektiriyor. Bunu açıkça yazıyorum çünkü bazen ertelediğim hedeflerimi yeniden hatırlatmak ve hayata geçirme umudunu canlı tutmak istiyorum. Ancak bazen hayatın ve iş dünyasının koşuşturmacası içerisinde hedeflerimizi ertelediğimizde bunu bahanelerle örtmeye çalışıyoruz. Oysa bu gibi durumlarda kendimize doğru soruları sormak hedeflerimizi gerçekleştirme yolunda ilerlememize yardımcı olabilir. Hedeflerimize ulaşmada en etkili stratejilerden biri kendimize doğru soruları sormaktır. Bu noktada 5N kuralı beyne net sorular yönelterek mantıklı cevaplar almamızı sağlayan güçlü bir yöntemdir. Örneğin İngilizce öğrenmeyi hedefleyen bir kişi 5N kuralı çerçevesinde kendisine şu soruları sorabilir. Ne sorusuyla ilgili ne öğrenmek istiyorum? Hangi seviyedeyim? Ne zaman sorusuyla ilgili hangi saatlerde çalışacağım? Saat 7'de mi, akşam 20'de mi? Ne kadar sorusuyla ilgili ne kadar süreyle çalışacağım? Her gün mü? Haftada 3 gün mü? Nerede sorusuyla ilgili nerede çalışacağım? Evde mi? İşte mi? Bir kursta mı? Nasıl sorusuyla ilgili online mı? Yüz yüze mi? Bireysel mi? Grup halinde mi? İşte bu sorular alışkanlıklarımızı sürdürülebilir hale getirmek ve günlük rutinlere dönüştürmek için netlik sağlar. Alışkanlık kazanmaya başladığımızda bu alışkanlıkların sürdürülebilir olup olmadığını izlemek de kritik öneme sahiptir. Bu süreçte bir çizelge hazırlayarak veya telefon uygulamaları kullanarak ilerlememizi takip edebiliriz. Hedeflerimize ne kadar yaklaştığımızı ve ne kadar daha yol almamız gerektiğini görmek motivasyonumuzu arttırır. James Clear Atomik Alışkanlıklar kitabında bu süreci harika bir şekilde açıklar. Küçük adımlarla başlamak ve sabırlı olmak uzun vadede başarıyı getirir. Clear bunu şu şekilde betimler. Bir buz küpünü eritmeye çalışırken sıcaklığı eksi 3,8 dereceden eksi 0,5 dereceye çıkarırsanız buz erimez. Ancak bu çaba boşa gitmemiştir. Sadece enerji birikmiştir. Aksiyon 0 dereceye geldiğinde gerçekleşecektir. Ustalık sabır gerektirir.
Başarıya ulaşmanın önemli bir unsuru küçük ama sürekli adımlar atmaktır. NBA tarihinin en başarılı takımlarından biri olan San Antonio Spurs'un soyunma odasında asılı olan sosyal reformcu Jacob Riis'in şu sözü de bu gerçeği vurgular. Hiçbir şey işe yaramıyormuş gibi göründüğünde gidip önündeki kayayı parçalamaya çalışan bir taş kırma makinesine bakarım. Belki de bir çatlak bile oluşmadan 100 kere darbe indirmek zorundadır. Ancak 101. darbede taş ortadan ikiye ayrılır. Ve ben bilirim ki başarıyı getiren son darbe değil, ondan önceki inen darbelerin toplamıdır. Bu söz küçük adımların sürdürülebilir alışkanlıklara dönüştüğünde başarıya giden yolda nasıl kritik bir yol oynadığını gösterir. Küçük adımlarla başlanan süreçte karşılaşılan engelleri aşmak için mantıklı ve bilinçli hareket etmek gerekir. Hedeflerimize ulaşma yolunda sabırlı bir şekilde ilerlemek bu süreçte karşımıza çıkan engelleri aşmamızı sağlar. Sürdürülebilir alışkanlıklar geliştirmek sadece başarıya ulaşmayı değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak güçlü kalmayı da sağlar. Bu süreçte farkındalık geliştirip duygularımızı yönetmek hedeflerimize ulaşma yolunda bize büyük bir avantaj sağlar. Unutmayın ki her büyük başarı küçük bir adımla başlar. Şimdi küçük bir adım atarak kendi başarı hikayenizi yazmaya başlayabilirsiniz. Başarı yolculuğunuzda size şimdiden küçük ama güçlü adımlar diliyorum. Ve bu bölümümü bitirirken Aristoteles, biz tekrar tekrar yaptığımız şeyleriz. O halde mükemmellik bir eylem değil, bir alışkanlıktır diyor. Ve Bruce Lee de şu şekilde söylüyor. Ben bir kere 10.000 farklı vuruş çalışandan korkmam. Bir vuruşu 10.000 kez çalışandan korkarım diyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.